Gel babam, gel babam, gel.
Kendim ettim, kendim buldum.
Gel rızkını vereceğim, gel. Gel oğlum. Hoş geldin.
Gül gibi saralıp soldum eyvah, eyvah.
Hoş geldin, gel. Bak sana ne getirdim. Sana mama getirdim. Gel. Hava soğuk ya. Hava soğuk. Sana mama getirdim. Gel. Gel bak. Gel. Gel. Bu senin, gel. Al. Al oğlum. Heh. Ye bakalım. Afiyet olsun. Ye. Biraz daha verelim sana. Al benim çocuğum. Hava soğuk oğlum. Al. Al benim oğlum. Çocuğum. Afiyet olsun. Bugün şanslı günündesin oğlum. Afiyet bal şeker olsun oğlum. Rabbim imkan verdiği müddetçe yanınızdayız Allah'ın izniyle.
Bilmez yar gör.
Boş geçmeyeceğiz inşallah. Bak. Arabamızın içini doldurduk, bagajı magajı. Hep doldurduk ha. Hah. Arabanın içi dolu. Allah'ın izniyle sizin için varız oğlum. Heh, ya afiyet olsun, kurban olun senin o ağzına bak. Arabanın içi dolu. Joe. Yedin mi oğlum? Afiyet olsun. Afiyet olsun oğlum. Afiyet olsun. Oğlum. Hakkını helal et, tamam mı? Afiyet olsun oğlum benim. Heh, ye. Afiyet olsun.